Keşke hastalarımız şunu bilseydi dediğin bir şey var mı?
Keşke hastalarımız değil de keşke velilerimiz şunu bilse dediğimiz bazı olaylar oluyor. Çocuk diş hekimliğinin belki de en zor, en sıkıntılı kısmı. Bize gelen hastanın o anda anksiyetesini, endişesini azaltmak, bizim ona aslında zarar vermeyeceğimizi, onu tedavi etmeye çalıştığımızı ona anlatmak oluyor. Ama kendi tecrübelerinden, kendi geçmiş yaşanmışlıklarından yola çıkan bazı aile bireylerinin işte hiç acımayacak, bak doktor abi bir şey yapmayacak gibi söylemleri aslında onların endişesini azaltmaktansa çocuğun canının yanabileceğini kafasına aşılamış oluyor.
Yanlış telkinler, değil mi?
Evet. Yani aslında ailenin orada tabii ki kötü bir niyeti yok ama siz de hiç canınızın yanmayacağını düşündüğünüz bir yere gittiğinizde Dilara bak burada hiç canın yanmayacak gibi bir şey söyleseler sana.
Evet. Aslında olumsuz bir mesaj. Canım yanabilir.
Evet. Çocuğun kafasında bu sefer acaba benim canım yanacak da annem bunu benden gizlemeye mi çalışıyor gibisinden bir mesaj oluşuyor.